Ne arıyorsun sen burada? Hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Hemen git buradan.
Gerçekleri öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ne gerçeğinden bahsediyorsun sen? Oğlumdan da bizden de uzak dur.
Benim kimseye yaklaşmaya niyetim yok. Hiç şüphen olmasın.
Niye geldin o zaman? Yıllar sonra beni rüyanda mı gördün? Bu ne arsızlık?
Arsız ha? Yıllar önce beni hayatınızdan çıkarmak için elinden geleni ardına koymadın sen. Beni ortadan kaldırmaya çalıştın. Tabii aile saadetiniz için benim ölmem gerekiyordu değil mi? Ama başaramadın Aliye Hanım. Bak hayattayım işte. Dimdik karşında duruyorum şimdi. Ama hakkını vermeliyim tabii. Beni sevdiğim herkesten uzaklaştırmayı başardın. Öldüremedim belki ama hayatımı kararttın sen.
Ne saçmalıyorsun ha? Seni daha fazla dinlemek istemiyorum. Hemen git buradan.
Gideceğim, merak etme. Ama önce bana bir açıklama yapmak zorundasın. Sana tek bir soru soracağım. Ama bana dürüstçe cevap vereceksin.
Bu ne küstahlık? Sen kimsin? Böyle karşıma dikilmiş, emir verir gibi. Defol git buradan.
Önce soruma cevap ver. Annemle babam hakkında neden yalan söyledin bana?
Ne yalanı? Ne saçmalıyorsun?
Ne yalan olduğunu iyi biliyorsun.
Neden bahsettiğini bile anlamıyorum. Hemen defol git buradan. Bir daha seni uyarmayacağım.
Bak yine yalan söylüyorsun. Sen neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun. Bana annemle babamın bir trafik kazasında öldüklerini söylemiştin. Enkaza ulaşılamadığını, cesetlerinin bulunamadığını söylemiştin. Hepsi yalanmış. İkisinin de mezarı varmış. Söylediğin gibi de ölmemişler. Ailemin mezarını neden sakladın benden? Ha? Daha başka ne saklıyorsun benden? Cevap ver.
Ne dediğini bilmiyorsun. Aklını kaçırmışsın sen.
Neden söylemiyorsun? Ya neden çekiniyorsun ha?
Sana söyleyecek bir şeyim yok. Bu saçmalıkları kim anlattı sana bilmiyorum. Ama her neyin peşindeysen...
Gerçeklerin peşindeyim ben. Bana yalan söyledin. Yıllarca, yıllarca uydurduğun hikayelerle kandırdın beni. Ama şimdi her şeyi anlatacaksın bana.
Ali anne.
Çabuk git buradan. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gelinim duyacak şimdi.
Umurumda bile değil. Tek öğrenmek istediğim benim gerçekler. Ve ne pahasına olursa olsun öğreneceğim. Ya şimdi bana burada gerçekleri anlatırsın ya da çiftliğe gidip gerçekleri söyleyecek birini elbet bulurum.
Ali anneciğim, bir sorun mu var? Bu hanımefendi kim?
Peki.
Anneciğim o kadın kimdi? Sanki bir yerden tanıyor gibiyim.
Yolun sonuna geldik Aliye Hanım. Bunu sen istedin. Artık susmayacağım. Ailenin başına ne geldiyse hesabını vereceksin.